Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Bugün, doğanın bize sunduğu en tatlı ve sağlıklı hediyelerden birini konuşacağız, üzüm. Rengarenk taneleriyle sofralarımızın yıldızı olan üzüm, sadece lezzetli bir atıştırmalık değil, aynı zamanda sağlık için inanılmaz faydalar sunan bir süper besin. Kırmızı, siyah, yeşil, çekirdekli ya da çekirdeksiz. Her türü ayrı bir hazine. Bu videoda, üzümün besin değerlerini, sağlık üzerindeki etkilerini ve günlük hayatınıza nasıl dahil edeceğinize dair pratik önerileri detaylıca paylaşacağım. Hazırsanız, üzümün sihirli dünyasına dalalım. Üzüm neden bu kadar seviliyor, hiç düşündünüz mü? Binlerce yıldır sofralarda yer alan bu meyve, hem lezzeti hem de sağlık faydalarıyla tarih boyunca değer görmüş. Antik çağlardan beri şarap yapımından tatlılara, hatta geleneksel tıpta şifa kaynağı olarak kullanılmış. Üzüm, sadece tatlı bir atıştırmalık değil, vitaminler, mineraller ve antioksidanlarla dolu bir sağlık bombası. Üstelik, farklı renk ve türleriyle her damak zevkine hitap ediyor. Kırmızı üzüm antioksidanlarıyla, siyah üzüm kalp dostu özellikleriyle, yeşil üzüm ise hafifliğiyle öne çıkıyor. Modern bilim, üzümün bağışıklığı güçlendirdiğini, kalp sağlığını desteklediğini ve hatta yaşlanmayı yavaşlattığını gösteriyor. Peki, bu küçük tanelerin içinde neler var? Hadi, üzümün besin değerlerine yakından bakalım. Sevgili takipçilerim, üzümün besin profili, onu gerçek bir süper besin yapıyor. yüz gram taze üzüm yaklaşık altmış ila seksen kalori içeriyor. Ama bu küçük taneler besin açısından adeta bir dev. İşte üzümün öne çıkan bileşenleri. bir. Antioksidanlar yani resveratrol, flavonoidler ve antosiyaninler. Üzüm, özellikle kırmızı ve siyah türleri, resveratrol ve flavonoidler gibi güçlü antioksidanlarla dolu. Resveratrol, özellikle üzüm kabuğunda ve çekirdeğinde bulunuyor ve hücreleri serbest radikallerin zararlarından koruyor. Antosiyaninler ise siyah ve mor üzümlerdeki renk pigmentleri, iltihabı azaltıyor ve kanserle mücadelede potansiyel taşıyor. Bu antioksidanlar, yaşlanmayı yavaşlatıyor ve kronik hastalık riskini düşürüyor. iki. Vitaminler. Üzüm, C ve K vitamini açısından zengin. C vitamini, bağışıklık sistemini güçlendiriyor, cilt sağlığını destekliyor ve kolajen üretimine katkı sağlıyor. K vitamini, kan pıhtılaşması ve kemik sağlığı için önemli. yüz gram üzüm, günlük K vitamini ihtiyacının yaklaşık yüzde yirmisini karşılıyor. üç. Mineraller. Üzüm, potasyum, magnezyum ve az miktarda demir içeriyor. Potasyum, kan basıncını düzenliyor ve kalp sağlığını destekliyor. Magnezyum, kas fonksiyonlarını ve enerji üretimini destekliyor. dört. Lif ve doğal şekerler. Üzüm, lif açısından orta düzeyde zengin. Bu, sindirimi düzenliyor ve tokluk hissini artırıyor. Doğal şekerler, fruktoz ve glikoz, hızlı enerji sağlıyor, bu da üzümü sporcular ve yoğun bir gün geçirenler için harika bir atıştırmalık yapıyor.
beş. Su içeriği. Üzümün yüzde sekseni su. Bu, hidrasyonu destekliyor ve özellikle yaz aylarında ferahlatıcı bir seçenek sunuyor. Besin profili özeti yüz gram üzüm, yaklaşık on beş ila on sekiz gram karbonhidrat, çoğunlukla doğal şeker, sıfır nokta yedi gram protein, sıfır nokta dokuz gram lif ve neredeyse sıfır yağ içeriyor. Antioksidanlar, vitaminler ve minerallerle dolu bu besin, düşük kalorili ama yüksek faydalı bir seçenek. Sevgili takipçilerim, üzümün besin değerleri etkileyici ama asıl sihir sağlık faydalarında. İşte bilimsel araştırmalara dayanan başlıca faydaları: bir. Kalp sağlığını destekleme. Üzüm, özellikle kırmızı ve siyah türleri, kalp dostu bir besin. Resveratrol, kolesterol seviyelerini dengeleyerek damar sertliğini önlüyor. Potasyum, kan basıncını düzenliyor ve kalp ritmini destekliyor. Araştırmalar, düzenli üzüm tüketenlerde kalp hastalığı riskinin azaldığını gösteriyor. Günde bir avuç üzüm, kalbinize sevginizi göstermenin lezzetli bir yolu. iki. Bağışıklık sistemini güçlendirme. C vitamini ve antioksidanlar, bağışıklık sistemini destekliyor. Üzüm, vücudu enfeksiyonlara karşı koruyor ve iltihabı azaltıyor. Özellikle mevsim geçişlerinde, grip ve soğuk algınlığına karşı doğal bir kalkan arıyorsanız, üzüm listenizde olmalı. üç. Antioksidan gücü ve yaşlanma karşıtı etkiler. Resveratrol ve flavonoidler, serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önlüyor. Bu, cilt sağlığını destekliyor ve yaşlanmayı yavaşlatıyor. Üzüm, kırışıklıkları azaltmaya ve cildi parlak tutmaya yardımcı olabilir. Doğal bir güzellik sırrı arayanlar için üzüm harika bir seçenek. dört. Sindirim sağlığını destekleme. Üzümün lif içeriği, sindirimi düzenliyor ve bağırsak sağlığını destekliyor. Su içeriği de kabızlığı önlemeye yardımcı oluyor. Özellikle çekirdekli üzümler, lif açısından daha zengin. beş. Göz sağlığını koruma. Üzümdeki antioksidanlar, özellikle lutein ve zeaksantin, göz sağlığını destekliyor. Bu bileşenler, yaşa bağlı makula dejenerasyonu ve katarakt riskini azaltıyor. Araştırmalar, düzenli üzüm tüketenlerde göz sağlığının korunduğunu gösteriyor. altı. Kanser önlemede potansiyel. Resveratrol ve antosiyaninler, kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlatmada potansiyel taşıyor. Özellikle kolon, meme ve akciğer kanseri üzerine yapılan çalışmalar, üzümün koruyucu etkilerini öne çıkarıyor. Ancak, bu konuda daha fazla araştırmaya ihtiyaç var. yedi. Enerji ve zindelik. Üzümün doğal şekerleri, hızlı bir enerji artışı sağlıyor. Bu, özellikle spor öncesi veya yoğun bir günün ortasında harika bir atıştırmalık yapıyor. Potasyum ve magnezyum da kas yorgunluğunu azaltıyor. sekiz. Beyin sağlığını destekleme. Üzümdeki antioksidanlar, beyin hücrelerini oksidatif stresten koruyor. Araştırmalar, düzenli üzüm tüketiminin hafızayı ve bilişsel işlevleri destekleyebileceğini gösteriyor. Özellikle yaş ilerledikçe beyin sağlığını korumak için üzüm harika bir seçenek. Sevgili takipçilerim, bir uyarı, üzüm, doğal şeker içerdiği için diyabet hastaları ölçülü tüketmeli.
Ayrıca, pestisit kalıntılarından kaçınmak için üzümleri gerektiği şekilde yıkamalısınız. Sevgili takipçilerim, üzümü hayatınıza eklemek hem kolay hem de keyifli. Üzüm, taze, kuru veya meyve suyu olarak tüketilebilir. İşte pratik öneriler: taze üzüm. Günde bir avuç on beş ila yirmi tane taze üzüm, mükemmel bir atıştırmalık. Kahvaltıda yoğurdunuza veya salatalarınıza ekleyin. Kuru üzüm. Kuru yemişlerle karıştırarak enerji verici bir atıştırmalık yapabilirsiniz. Ancak kuru üzüm daha yoğun şeker içerir, bu yüzden ölçülü tüketin. Smoothie'ler. Üzümü muz, ıspanak ve badem sütüyle blenderdan geçirerek ferahlatıcı bir içecek hazırlayın. Tatlılar. Üzümü keklere, muffinlere veya tatlı soslara ekleyerek doğal tatlandırıcı olarak kullanabilirsiniz. Peynir tabağı. Üzüm, peynir ve cevizle harika bir uyum sağlar. Misafirleriniz için şık bir atıştırmalık tabağı hazırlayabilirsiniz. Tüketim ipuçları. Üzümü buzdolabında saklayın ve tüketmeden önce iyice yıkayın. Çekirdekli üzümler daha fazla antioksidan içerir, bu yüzden çekirdekleri yutmaktan çekinmeyin. Günde bir ila iki avuç taze üzüm veya bir ila iki yemek kaşığı kuru üzüm idealdir. Üzüm sağlıklı bir besin ama dikkatli kullanılmalı. İşte önemli noktalar: şeker içeriği. Diyabet hastaları veya düşük şekerli diyet yapanlar, üzümü ölçülü tüketmeli ve doktorlarına danışmalı. Pestisitler. Üzüm kabuğu pestisit tutabilir. Organik üzüm tercih edin veya bol suyla yıkayın. Alerji. Nadir de olsa, üzüm bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. İlk kez fazla miktarda tüketiyorsanız, dikkatli olun. Çekirdekler. Çekirdekli üzüm sağlıklı ama boğulma riskine karşı küçük çocuklara dikkatle verin. Üzümle ilgili sık sorulan soruları da yanıtlayayım. Hangi üzüm türü daha sağlıklı? Kırmızı ve siyah üzümler, antioksidan açısından daha zengin. Ama her türün kendine özgü faydaları var. Üzüm suyu mu, taze üzüm mü? Taze üzüm, lif içeriğiyle daha besleyici. Üzüm suyu içecekseniz, şeker ilavesiz olanları tercih edin. Her gün üzüm yenebilir mi? Evet, ölçülü miktarda her gün yenebilir. Ama çeşitlilik için diğer meyveleri de diyetinize ekleyin. Sevgili takipçilerim, üzüm doğanın bize sunduğu tatlı ve sağlıklı bir mucize. Besin değerleriyle sağlığınızı destekliyor, lezzetiyle damaklarınızı şenlendiriyor. Bu videodan öğrendiklerinizi hayatınıza küçük adımlarla uygulayarak büyük farklar yaratabilirsiniz. Üzümü nasıl tükettiğinizi veya favori tariflerinizi yorumlarda paylaşın, birbirimize ilham olalım. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın.
Sorumluluk reddi. Bu kanaldaki bilgiler genel sağlık ve yaşam tarzı önerileri içerir ve kişisel tıbbi tavsiyenin yerini tutmaz. Herhangi bir sağlık durumu veya tedavi konusunda karar vermeden önce mutlaka bir uzman doktora danışın. Sunulan içerikler, tanı koyma, tedavi etme veya sağlık sorunları hakkında karar verme amacıyla kullanılmamalıdır. Sağlık değişiklikleri her bireyde farklı sonuçlar doğurabilir, bu yüzden profesyonel bir sağlık hizmeti almanız esastır. Kanalımız bu bilgilerin kullanımından doğabilecek zararlardan sorumlu değildir.